Merhaba, AYT Sosyal Bilimler 1. Kısım Tarih yanıtları ile beraberiz. Soruya baktığımız zaman coğrafi koşulların toplumların uğraş alanlarını etkilediğinden ve bu yargıyı destekleyen bir şıktan bahsetmemizi istiyor. Gördüğünüz gibi Yunanlar deniz kıyısında kurulmuş bir uygarlıktı. Dolayısıyla da deniz ticaretinde ilerlemişti. Diğer şıklardaysa kuruldukları coğrafyayla ilgili herhangi bir yorum vermediği için doğru diyemiyoruz. Ve 17. yüzyıldan itibaren devlet dairelerinde rüşvet, haksızlık, adam kayırmanın artması hangilerine yol açmıştır diyemeyiz demiş soru. Olumsuzluk içeren bir sorudan bahsediyoruz. Devletin saygınlığı bu sebeple azalmış mıdır? Pek tabii ki azalmıştır. İç isyanlar artacak, halk bu duruma isyan edecek. Dolayısıyla da toplumda huzur bozulacak isyanlarla beraber. Anayasacılık faaliyetlerinin başlamasını biz Kanuni Esasi ile kabul ediyoruz arkadaşlar. Anayasacılık faaliyeti Kanuni Esasi ile başlamıştır. Dolayısıyla 17. yüzyıla ait bir bilgi değildir ve yönetimde istikrarın bozulması yine bu duruma yol açmıştır diyebiliyoruz. Yanıtımız D şıkkı. 27. sorumuzda etki sorusundan bahsediyor. Hangisinin diğerine etki ettiği savunulamaz diyor. Liman şehirleri fethedilince evet ticaret gelişmiştir, deniz ticareti gelişmiştir. Atabeyliklerin ortaya çıkması. Atabeylikler biliyorsunuz Selçuklularda meliklerin eğitmenlerine atabey diyorduk ve Selçuklu zayıfladığında bu atabeyler bağımsızlık çıkartmış ve ayrılıkçı faaliyette bulunmuşlardır. O yüzden merkezi otoritenin güçlenmesi değil, tam tersi. Otoritenin ortadan kalkmasına yol açmış ve Selçukluların yıkılmasının sebebi olmuştur. Yanıtımız o yüzden B şıkkı olmalıydı. Diğer sorumuz İslam tarihi ile ilgili. Hangileri diyor kültürel etkileşim sonucunda meydana gelmiştir? Kültürel etkileşim dediğine göre Yunanca ve Süryanice eserlerin Arapçaya çevrildiğini, yani arada bir etkileşim sonucu ortaya çıktığını söyleyeceğimiz C şıkkı doğru yanıt olmuştur. Şurada belki Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak önemli merkezlere gönderilmesi kafamızı belki karıştırabilir. Çünkü dinin doğru yorumlanması ve herkese ulaşması için yapılmış bir durum. Fakat kültürel etkileşimle bir ilişkisi yoktur. Asya Hun Devleti'nden Metehan döneminden bahsetmektedir soru. Hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Evet, burada Çin'le bir anlaşma yaptığı ve Bozkır bölgesinin her yıl vergi vermeyi kabul ettiklerini Çin'in biliyorsunuz asimile olmaktan korktuğu için Metehan çok büyük bir nüfusa karşı Çinlileri egemenlik altına almak yerine onları vergiye bağlamayı tercih etmişti. O halde hangisine ulaşılamaz diyor. İlk hükümdarın Metehan olduğunu söylemiş. Hayır, bu devletin kurucusu Teoman'dır arkadaşlar. Metehan değildir. Zaten yukarıda da böyle bir bilgiden de hiç bahsetmiyor.
Türkiye Cumhuriyeti dış politikada başka ülkelerin iç işlerine karışmamayı ilke edinmiştir. Buna göre Türkiye'de görülen bu ilkelerden hangisi doğrultusunda gerçekleştiği söylenebilir diye bir soru sormuş bize. Halk evlerinin açılması, halifeliğin kaldırılması, cumhuriyet yönetimine geçilmesi. Başka ülkelerin bize karışmasını engellemekse eğer bizim amacımız, burada halifeliğin kaldırılması deriz. Çünkü halife İslam dünyasının temsilciliği demekti. İslam devletlerinin bunu kullanarak iç işlerimize karışmasını engellemeye çalıştık. O yüzden yanıtımız B şıkkı olacak. 31. soruya baktığımızda ise ilkelerle eşleştirme sorusu görüyoruz. Öğretim Birliği Yasası'nın kabul edilmesi, yani Tevhid-i Tedrisat Kanunu, topraksız köylülerin toprak sahibi yapılması ve Türk Tarih Kurumu'nun kurulması demiş. Arkadaşlar sırasıyla gidecek olursak Tevhid-i Tedrisat yani Öğretim Birliği yasasının kabul edilmesiyle biz laik bir eğitim anlayışına geçtik. Ortak bir müfredat belirledik. Akılcı ve bilimsel eğitimi kabul ettik, öngördük. Dolayısıyla bu laiklik olacak. Topraksız köylüleri topraklandırma, halkçılık, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, milliyetçilik. Yanıtımız C şıkkı olmalıydı. 32. soruya baktığımız zaman Mustafa Kemal Paşa bu tutumuyla hangisini hedeflemiştir diyor. Milli Kurtuluş'a telgraf yoluyla emir göndererek işgallerin protesto edilmesini istemiştir. Burada amaçlanan şey protestolar sayesinde ulusal bilinci uyandırıp işgallere tepkiyi arttırabilmekti. Ve 33. soru. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla temeli atılan Türk Devleti, yabancı devletlerle siyasi ilişkiler kurarken öncelikle aşağıdakilerden hangisini dikkate almıştır diyor. Tabii ki bizim kuruluş sürecimizde devrimler onu takip etmiştir ve kuruluşumuzdaki en büyük engel de bir önceki devletin yani Osmanlı Devleti'nin ilkelerinden sıyrılmaktı. Dolayısıyla biz bağımsızlığımıza öncelik verdik. Önce bağımsızlık, sonra da devrimler dedik. Ve Kırım Savaşı sonrasında imzalanan Paris Antlaşması'nda bu yer alan bazı maddeleri vermiş ve hangi yoruma ulaşabiliriz diye sormuş. Biliyorsunuz bizim o dönemde artık anlaşmalarda olumsuz sonuçlarla ayrıldığımızı biliyoruz. Çıkarlarına aykırı olmayan hangisidir diyor. Rusya Karadeniz'de tersane ve savaş gemisi bulunduramayacak. Burada sadece Rusya değil Osmanlı da bulunduramayacak ki bizim orada kıyılarımız var. Dolayısıyla bu Karadeniz güvenliğini tehdit eden bir durumdur ve çıkarlarımıza aykırıdır. Avrupa devletleri Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü tanıyacak. Bu bir çıkardır. Olumlu bir sonuçtur. Diğer şıkta da gördüğünüz gibi bir anlaşmazlık çıktığında önce anlaşmayı imzalayan öteki devletlere başvurulacak denmiş. Burada da anlaşmanın güvence altına alınmasından dolayı çıkarlara aykırı değildir diyoruz. Yanıt E şıkkı oluyor. Teşekkürler.